Ee, Müftü Muhammed Şafi ve Müftü Muhammed Rafi Osmani'den ee, Kıyamet Alametleri ve Mesih'in Gelişi isimli kitap. İkisinin yazdığı kitap. yüz elli ikinci sayfasında Peygamberimizden hadis. Resulullah'tan. Mehdi'nin çıkacağı vakit insanlar camilerin kapılarına kadar kalın yastıklar üzerine oturarak seyahat edecekler.
Maşallah.
Arabada, değil mi? Arabanın koltuğuna oturuyor. Bak yastıklar onları götürecek diyor. Yastığın üstüne oturacaklar. Kalın yastıkların. Camilerin kapına, kapısına kadar onları götürecek diyor. Ahir zamanda. Ne kadar açık mucize. Mehdi'nin çıkacağı vakit diyor. Bu insanlar camilerin kapılarına kadar kalın yastıklar diyor. Arabanın koltuğuna işaret ediyor. Üzerine oturarak seyahat edecekler. Koltuklar onları götürecek diyor. Bu ne bu? Mucize. Koltuğun altında ne var? Araba var. Yani Müftü Muhammed Şafi ve Müftü Muhammed Rafi Osman ikisi birlikte yazıyorlar. Kıyamet Alametleri ve Mesih'in Gelişi isimli kitap. yüz elli ikinci sayfasında Peygamberimizden hadis. Kalın koltuğun üstüne oturacaklar diyor. Arabayı net tarif ediyor. Ve kendinden gidecek diyor o koltuk diyor. Altında yani bir hayvan şu falan olmayacak diyor. Kendinden gidecek. Seyahat edecekler diyor.
Mehdi'nin de arabasının tarifi vardı hocam inşallah.
Evet, gözlerinden diyor ışık saçılır diyor.
Evet.
Gözlerinden ışık saçılır, siyah veya beyazdır diyor.
Evet maşallah.
Maşallah. Ata benzetiyorlar.
Evet, kendinden gider diyor.
Evet maşallah.
Kendinden gider diyor. Bir başka hadiste süratinden bahsediyor. Siyah beyaz diyor, renkli iki gözün arası ışık gibi parlayan bir ata binecek. İki gözün arası. Işık gibi far, arabanın farı açıkça anlatıyor. Bak orada diyor ki koltuğa bineceksin diyor. Koltuk kendinden gidecek diyor. Bu atın gözlerinin önünde ışık var. Parlıyor ge- gece, aydınlatıyor. Yani at ama bacağı falan yok. Kendinden gidiyor at. Vasıta olarak söylüyor. Zaten orijinalinde vasıta olarak söylüyor. Onlar at herhalde diyorlar.